Merhabalar hanımlar. Hepiniz e, YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bugün sizlere hanımlar için pıtı hoş bir model anlatacağım. E, kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğnemi alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar. Şöyle alt sırafam. Bu şekilde hazır Modelim de bu şekilde olacak. Tepesi rokoku değil hanımlar. Rokuku yapamayan arkadaşlar için başka bir şey düşündüm. Şöyle başlayalım. İlk başta şu ara modeli hazırlayalım. Buradan şöyle sabitledim. Biraz kameramı yakın alayım. Evet hanımlar. Bu şekilde buraya bir tane pırpır asılıyorum. Şöyle. Biraz küçülteyim hanımlar. Biraz büyük geldi. Evet. Bu Hemen bunu şöyle ters çeviriyorum tekrar yuvamın içine batıyorum burada kel olan Evet. toplamda 4 sıra döneceğim şöyle üzerine geçecek şekilde çok sıkmayalım çok bol da bırakmayalım şöyle tekrardan yuvamın içine sabitledim iki sıra döndük tekrardan şöyle tutuyorum yuvamın içine sabitliyorum 3 sıra hanımlar şöyle dörtüncüsünü de yuvamın içine sabitliyorum tane boş zürafa geçiyorum. Şöyle dört tane boş zürafa geçtim. Dörtüncüsünü şöyle üstten sabitliyorum. Tam ortadan hanım var. Buraya tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır. Pır. ve döndür. Bu işlemi döndürmeden ben yapamıyorum. Şöyle bu şekilde Toplamda ara yolu için 3 tane hazırladım. Evet hanımlar şöyle burada 9 tane boş turafa geçelim. Evet hanımlar. 9 tane boş zürafa geçtik. Hemen buradan şöyle üstüne geri dönüyorum. Şöyle. Burada şöyle zürafalarıma batarak sayımı bile düşüreceğim. şöyle alanlar sonuncuyu şöyle biraz geniş bırakalım buranın içine motifimizi hazırlayacağımız için biraz geniş olsun şöyle bu genişlik yeterli olacaktır hemen şöyle alanlar dibindeki ilk sürafaya iniş yapıyorum. İniş yaparken hanımlar bol bırakmayalım. Bu şekilde. Hemen şöyle motifimi yapmak için diğer rengi iğnemi alayım. Şu ipi şöyle hanımlar tuttum. Biraz bol tutacağım yuvamın içine kenardan sabitleyeceğim. Bunu altta yürüteceğim hanımlar. Motifimiz daha sert duracak bu şekilde. Alt zemin sağlam olunca şöyle yuvanın alt zemini sağlam olunca motif daha sert duracaktır. Üstten şöyle bunu altta yürüteceğim. Burada hanımlar şu boylarda 3 tane pırpır diyorum Şöyle üç tane pırpırımı hazırladım. Hepsini şöyle ön üstünden hanımlar iğnemi alıyorum. Şöyle tek seferde tepeden sabitliyorum. Bu Hemen şöyle bol bırakmadan yuvamın içine tekrar iniyorum. Şöyle sabitledim. Buraya şöyle şu boylarda tane pırpır asılıyorum. Ve bu, boy, bunun boyunu geçecek şekilde şöyle 5 tane pırpır asılıyorum. Bakın şöyle boy farkına Buraya da 5 tane hazırlıyorum. Şöyle anlamda. Şöyle ön yüzünden hepsini iğneme alıyorum. Şöyle tek seferde sapıtıyorum. Bu şekilde. Hemen buraya şöyle şu boylarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Ve hemen şöyle Arkaya doğru çevirdim Tekrar şu en ortadan Sabitliyorum Şöyle Şu pırpırın içinden hanımlar şöyle bir sık iğne geçiş yapacağım ve döndüreceğim Bu işlemi hanımlar Şu gülü biliyorsunuzdur tepesine Rokoko hazırlıyordum bu şekil çok model var sayfamda ee, ve yapamayan arkadaşlar var O yüzden şöyle bir şey düşündüm tepesine rokoku yapmanıza gerek yok bu işlemde aynı görüntüyü sağlayacaktır O yüzden şöyle bir model hazırladım sizler için ee, şöyle Hanımlar bu yuvamın içini şöyle sık iğnelerle dolduracağım Şöyle burada sayı veremiyorum hanımlar. Şöyle sabitleye kadar skinerlerle dolduralım. Hemen şöyle tuttum hanımlar. Şöyle yatırıyorum. Şöyle en arkadan hanımlar. Şöyle arkadan ön yüzüne doğru iğnemi alıyorum. Buradan şöyle hanımlar şu düğümün altından tekrar arkaya alıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle ortadan tekrardan şöyle geçirip burada sabitliyorum. Bakın bu şekilde pratik rokoko hanımlar. Hemen şöyle hanımlar ipimizi bol bırakmadan şöyle arkadan bakın tam şöyle yandan değil arkadan yuvamın içine sabitliyorum. Burada şu kenarda hanımlar e, kameramda yine sıkıntı var şöyle kenarda hazırladığım şu pırpırdan hanımlar aynı boyunda şöyle bir tane daha hazırlıyorum şöyle. hemen şöyle aynı boyda hanımlar şöyle üç tane küçük pırpır Şöyle ipim de azaldı bu arada. Ve şöyle üç tane pırpırımı tek seferde tepeden sabit. şöyle sabitledim hemen şöyle tekrardan şöyle yuvamın içine sabitliyorum şöyle ipim azalınca sıkıntı yaşıyorum şu an ve bunu da şöyle iyice sıktıktan sonra hemen şu ipleri keseyim yeşil ipimi de iğne alayım Evet hanımlar şöyle yeşil ipimi iğne aldım şurada yapraklarını hazırlayacağım şöyle bir tuttum anamlar şu aşağıya indiğimiz ipten hanımlar. şu aşağıya indik sabitledik ya o ipten şurada buradan hemen şöyle sabitliyorum Böyle minik bir pırpır pır. tepesine sabitliyorum bu şekilde hemen diğer pırpırma geçiş yapıyorum. taraftan başlamamın sebebi hanımlar şu gelen ipin altta kalması için tek tek uğraşmamıza gerek yok bu taraftan hanımlar başlarsanız da ipi iki taraftan da kesmek zorunda kalırsınız bunu tam kök kısmından kestiğim için hiç görünmüyor bunu da şöyle tepesine sabitliyorum ve hiç ipimi koparmadan şöyle geçip Buradaki yapraklarımı da hazırlıyorum. Hemen şu ikisini de hızlıca hazırlayayım. Modelimiz son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Şöyle son haliyle göstereyim. Hanımlar, şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, modelin arka kısmı. bu Şekilde. Evet hanımlar, şöyle bu modele bir fiyatta vereyim. Evet hanımlar bu sıklıkta yaparsanız de hanımlar güzelse e, bu modeli hanımlar 900 TL veya 1000 TL'den yapabilirsiniz. Çıtı pıtı ama zor bir model hanımlar. Evet hanımlar fiyat bu şekilde ee, beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere hoşçakalın Allah'a emanet olun.